Eminim hocam, eminim. Soldan koştum. Hala bunda. Bu evi rushladım. Vurmayın vurmayın.
Bunu bir vurmuşum. Yani yayını izleyen varsa söylesin.
Gördüm gördüm. Oha.
Sen o yere yatan nerede?
Hocam. Öldü. Arkadaşı nerede onun acaba?
Değil mi? Bayağı iyiydi yazmış. Çok iyi vurdun. Acayip refleks yaptım. Sen hani birine yapmıştın ya yatan birine, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Kork.
Aynısı.
Korkudan atmıştım.
Oo, adam var. Yelek kalmadı anasını.
Var hocam var hocam.
Solda. Ateş ettiğim yer.
Buraya bir bakalım ya.
Tamam, olur.
Aa burada yatıyorlar hocam.
Manyak la bunlar. Böyle oyun mu oynanır?
Bunların altı yok ya, öne gitmeyin.
Kulübede bir şey var mıydı lan? Hiç bakmadık ha altımıza. Bak hele. Alt tarafımıza hiç bakmadık.
Dur bakalım.
Ben gideyim. Aynen.
Ben baktım da.
Baktın mı? Hiç belli olmaz.
Var var.
Ben diyorum sana bak. Çakal oğlum bunlar. Bu normal maçtan çok bekle yani böyle şeyler. Böyle oynuyorlar işte güya. Gel gel, alan vuracak sana.
Yok yok sıkıntı yok.
O ne lan?
Ben sıkıyorum.
Bir geldiğimiz yöne baksana. yüz doksana baksana, iki yüze. Gelen giden var mı?
Hocam öldürdüğüm kimdi biliyor musun?
Kimdi?
Motorla kaçan. Nickinden tanıdım.
Ah!
Biliyorum biliyorum ya. Vallahi ben malımı biliyorum ya.
Piçler, yemin ediyorum ya. Çok piç oynuyorlar ya. Nereye lan? O nasıl iş lan?
Ya hocam işte.
Oğlum böyle oyun oynanır mı? Püh, Allah belanızı versin izliyorsanız. Çakallar sizi.
Ne, ne güzel nakım. Onlar da yatıyor ya. Allah sizi kahretmesin. Çocuğu ya çocuğu öldürecekler ya yatıyorlar şurada ya. Ha orada işte.
Heh. Onda geberdi. Öbürleri şurada bir yerde yatıyor ya.
yedi kill.
Aynen gördüm.
Kaç kaldı? dört kalmış lan. İki kişiler mi onu söylesen bana.
Nasıl sıkıyor hocam? Şeyde işte. Ağacın orada bir yerde.
Bombam kalmadı lan.
Ben attım hepsini vallahi.
Ay! Su.